O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar, hayırlı cumalar, güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Akbük'ün Göktepe mevkiinde iki bin metrekare arsa içinde denize bir nokta iki kilometre mesafede altı tane tam müstakil triplex villadan oluşan yeni bir sitedeyim arkadaşlar. Kampanyalı bir fiyatımız vardı, hemen kaçırmayalım dedik, kaçırmayalım dedik. Evimiz beş artı bir ve full eşyalı sıfır olarak gelecek arkadaşlar. Yeni evimizin dekoru yapılıyordu. Perdeleri falan artık yarın takılacakmış dedik, biz beklemeyelim çünkü yoğunuz şu sıralar. Farkındasınızdır. Biz de çekimleri de biraz aksattık ama işlerimiz gerçekten çok yoğun. Onun için hemen fırsat bu fırsat Ender abimle değerlendirelim dedik. Evet, evimiz çok güzel. Sıfır, on milyon dokuz yüz bin T L arkadaşlar, pazarlık payımız var. Ev full eşyalı olarak gelecek. Dediğim gibi beş artı bir. Hemen şöyle bir yukarıdan havuzun olduğu yerdeyiz. Önce bir havuzu altı kişiye ait, altı aileye ait böyle bir havuzumuz var arkadaşlar. Bizim evimiz de hemen burası. Bu evi tanıtacağız size. Ana, aşağıdaki ana yola e, sıfır bir pozisyondayız. Şöyle istersen Ender abi yukarıdan bir gösterelim. Bakın buradan böyle, burada bir otopark alanı var ama bize ait ayrıyetten bir otopark alanımız mevcut. Hemen şu yoldan aşağıya indiğinizde sol tarafınızda yüz elli yüz elli iki yüz metre yok bile Palmiye Market var arkadaşlar. Yani orada da yok yok. Bütün, çok böyle aklınıza gelebilecek sütten tutun, yani böyle çiftlik köy sütünden tutun köy yoğurduna, peynirine, işte tekel e, falan filan her şey A'dan Z'ye mevcut. Evet. Şöyle bir gelelim. Ya bu kara sinekler bu sene, bu sezonları bunların ölüyorum. Ama çok ilginç. Gerçekten ben bu yaz bir tane sivrisinek görmedim arkadaşlar. İnanılmaz bir çalışma yaptı belediye. Ne yaptı? Kökünü mü kuruttu? <laughs> Anlamadık ama gerçekten hiç sivrisinek yoktu. Muazzam bir yaz geçirdik. Seçimlere kadar, seçime kadar böyle acayip çok sivri vardı. Çalışamamışlardı seçim yüzünden. Ondan sonra ne yaptılarsa bir anda bitti. Evet, bakın burada bize ait bir otopark alanımız var. Garaj kapımız hemen burada. Garaj kapısının önüne sanırım bir dolgu bir şeyler yapılması lazım. Çünkü biraz yüksekte, o aracın girmesi için oraya bir çalışma yapılacaktır diye düşünüyorum. Burada çift iki araçlık güzel bir otopark alanımız var. Bize ait şöyle bahçemiz var ama aşağıdan çıkalım değil mi abi? Şimdi e, çok e, yormayalım seyircilerimizi de. Hızlı bir şekilde anlatalım. Evimiz arkadaşlar iki yüz metrekare kullanım alanına sahip gayet güzel geniş bir ev. Evet, bakın mobilyalar da çok zevkli.
Hepsi sıfır, daha yeni ambalajlarından açıldı. Biz de dedik beklemedik, hadi geldik. Burada dört kişilik güzel böyle bir e, ceviz yemek masası takımımız var. Üçlü koltuk, iki tane güzel bir berjer, orta sehpası ve e, Android T V'miz burada mevcut arkadaşlar. Elektrikler bağlanmadığı için elektrikleri açamadım. Dediğim gibi sıfır ama iskanları alındı. Elektrikli panjurlar evin etrafında tamamen giydirilmiş. Spot ışıklar var böyle havuzlu gömme. Ortada çok tatlı bir led ışıklandırma var. Kat kaloriferi sistemi, hepsi altyapısı hazır. Perdeler de geldiğinde artık siz düşünün, çok güzel bir alana sahip olacak. Şimdi maşallah gülle gibiymiş. Adı üzerinde çelik kapı. Zaten falez, tam falez diyecektim. Kale mi? Kale falez işte. Şimdi burada da çok güzel bir mutfak alanımız var. Altus'un e, beyaz eşyaları burada kullanılmış ama e, silver böyle gümüş renkte olanları ki gayet de güzel olmuş. Mutfak fazlasıyla ideal büyüklükte ve yeterli diye düşünüyorum. Hemen burada bazı seyircilerimiz sevmiyor böyle salonla tuvalet işte niye iç içe falan filan diye. Burada ayrı. Ant girişimizde hemen sağ tarafta. Burada duş yok değil mi abi?
Yok.
Burası W C. Şöyle Hilton lavabolu güzel bir W C yapmışlar ki gayet ideal. Bunlara hep ihtiyaç var. Şimdi yukarıya çıkalım istiyorsan abi. Hava kararmadan, çünkü elektrik de yok ya. Evet, ben şıngır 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 gardiyan gibi anahtarlar belimde takılı. Evet, burada şimdi demir dökümün ısıtıcısı gelmiş, montajı yapılacak. Çamaşır makineniz hemen burada konumlandırılmış. Burada güzel ortak bir kullanım alanı, banyomuz mevcut. Bayağı da güzel, geniş Hilton lavabolu, günümüzün modern banyolarından arkadaşlar. Bütün yatak odalarındaki yatakların hepsi visko, full ortopedik. Farkındasınızdır. Hatta bir karıştan da büyük böyle full ortopedik bazalı çok güzel yataklar koymuşlar. Çift komodin, sürgülü böyle gardırobumuz mevcut. Gene bu tavandaki bu spot ışıklar burada da kullanılmış. Güzel de bir aplik böyle lambamız var. Buradan şöyle bir balkonumuz var. İki yatak odasından da buraya çıkabiliyoruz. Şöyle diyeyim, burada deniz manzarası yok ama sağ tarafımızda işte Akbük'ün meşhur o havasını yaratan işte böyle Kızılçam ormanları var. altı buçuk milyon metrekare Kızılçam ormanı. Karşımız böyle dağ orman manzarası arkadaşlar. Gayet güzel. Böyle bir yer arıyorsanız bence değerlendirin. Evet, fiyat da iyi. Sıfır evlere göre bakın, kıyaslayın. Ee, yarın bir çekimimiz daha var. Hemen bunun arkasındaki site örneğin üç artı bir. O da üç artı bir. Bakın bu beş artı bir. O üç artı bir on üç milyon. Evet, burası ebeveyn banyolu e, yatak odamız. Balkondan hemen buraya bir yatay geçiş yaptık. Güzel böyle bir e, oraya bir şey koymuşlar, tuvalet masası.
Yatak bazasının başlığı da çok hoşmuş. Başarılı. Evet. Kartal Mobilya ya. Zeki. Başarılı, güzel işler yapıyor vallahi çocuk, helal olsun. Büyük dört kapılı normalde ama sürgülü güzel böyle bir e, gardırobumuz mevcut. Hemen burada ebeveyn banyomuz var. Yatak odalarım arkadaşlar, yani şu kattakilerin hepsi on üç ila on beş metrekare arasında ki gayet güzel büyüklükte yatak odaları. Burada da üçüncü yatak odam var. Genç yatak odası, misafir yatak odası. Artık ne derseniz deyin. Yalnız şuna şey yapamadım. Acayip ilk defa böyle e, tekli yatak görüyorum. Böyle bir yükseklikte. Ortopediğin de ortopediği herhalde değil mi?
Evet.
Yani abartmıyorum, bir otuz otuz beş santim kalınlığında nereden baksanız bu. kırk santim bile var hatta. Yok atma Erkan. otuz beşte kaldım ben. <laughs> otuz otuz beş. Evet, burada da böyle dört kapılı güzel böyle bir genç odasına konulmuş. İsterseniz tek kişi, çift kişiliğe de çevirebilirsiniz ama çocuklar geldiğinde yatabilecekleri güzel bir alan burada mevcut. Hemen havuza bakıyor burası. Sürgülü kapı. Kumandalarımız cam kenarlarında konumlandırılmış. Evet, buradan şöyle bir aşağıya inelim. Işıkları falan da, elektriği falan da bağlandığında evin içi gerçekten ışıl ışıl olur. Şimdi buradan şöyle aşağıya iniyoruz ama siz diyeceksiniz ki ya bodruma mı iniyorsun? Değil. Ben de ilk başta evi incelerken bodrum katta hani böyle yatak odaları oluyor ya, onlardan var zannediyordum. Meğersem değilmiş. Bakın şuradan şimdi anlayacaksınız. Artık siz karar verin. Bana göre yani bodrum değil. Toprağın altında gömülü bir pozisyonda değiliz. Burada çok güzel böyle bize ait bir balkon alanımız var. Hemen burada gene bir e, teras balkon alanımız var. Bunlar hep bize ait arkadaşlar. Buradaki bahçemiz de bakın kocaman, güzel, geniş bir bahçe alanımız var. Hobi bahçemiz burada mevcut. Zaten şurada da çok güzel. Ender abi bence orayı bir gösterir misin? Burayı atlamayalım çünkü bahçe soranlar çok. Şimdi burada kocaman rahat bir kırk metrekareye yakın güzel bir hobi bahçesi var arkadaşlar. Burada da bize ait böyle bahçe alanımız var. E, klimaların yerleri hazır. Ondan sonra burada da kat kaloriferi sistemi, ısı pompası vesaire takmak isterseniz onun da altyapısı burada hazır çekilmiş. Şimdi bu yatak odası çok güzel. yirmi beş metrekare kocaman bir yatak odası arkadaşlar. Ebeveyn banyolu mu diyeceğim ama şurada bir tane bir e, karanlık bir oda var. Oranın penceresi yok. Değil mi?
Yani yok, penceresi yok.
Görmedik.
Şurada banyo var.
Banyo var tabii ki. Bana göre sanki şurada bir kapı olsaymış burası ebeveyn banyolu olur. Burayı da böyle depo alanı olarak kullanabilirlermiş. Ama burada da bir W C var. Toplam üç banyo, iki W C oldu. Burayı arkadaşlar bilmiyorum telefonumuz çekebilecek mi? Şöyle kayıtta alırken görünüyor mu abi?
Çok mu karanlık?
Biraz karanlık ama görünüyor.
İşte karanlık oda ama güzel ışıklandırma sistemi var. Bakın burada da böyle bir on beş metrekare kocaman bir yatak odası var. Çift kişilik yatak koymuşlar. Çok güzel. üç dört kapılı böyle e, sürgülü gardırop koymuşlar ki gayet ideal. Burası çok güzel serin olur. İnanın buraya klima falan da taktırmanıza gerek yok. Buraya da merdivenin altındaki alana da güzel bir duşakabin yerleştirmişler sürgülü. Şöyle çamaşır makinesi koymak için bile yeri var hatta. Oranın bile altyapısını çekmişler. Evet, buranın da bu yatak odası bence aslında şu yatak odası çok güzel. Tam böyle keyif vallahi. Havuza gir çık, eve gel. Buradan işte buradan bahçeye çık otur. Şu saatlerde bakın burası gölge oluyor. Ön taraflar şimdi üstteki üç villa acayip şu an güneş alıyor. Güneşe maruz. Bütün gün güneşe maruz. Bunlar öyle değil. Yani yazlık alırken de yalan yok şimdi. Az böyle güneş görenini bulacaksınız ki arkadaşlar. E, yazın da tadını çıkartın. Bazen sıcak da yani çok çok da iyi değil. Vallahi biz bu sene artık böyle bıktık yani sıcaktan. İlk defa yani kışı özledim diyebilirim. Evet, güzel bir ev tanıttım arkadaşlar. Denize mesafemiz dediğim gibi bin iki yüz metre civarında. En yakın bize market işte yüz elli iki yüz metre. Oradan aşağıya indiğinizde zaten direkt şehir merkezine çıkıyorsunuz. Ama oraya varmadan evvel beş yüz metre berisinde Şok Market ve A yüz bir karşılıklı var, fırın var, var da var. Yani çarşının tamamına inmenize gerek yok. Bütün alışverişinizi altı yüz yedi yüz metre içinde yapıp evinize gelebilirsiniz. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.